Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Köyde Gün Doğarken kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, köyden Halil Ustam, duvarımızı yapan ustamız e, bir kabak getirdi. O gün işte Instagram'a atmıştım. Bir bal kabağı getirdi arkadaşlar. Zeki ile Metin'in ekmeği gibi aynı. Ee, şimdi biz de bunu doğrayacağız. Ee, güzelce soyacağız, doğrayacağız. Allah izin verirse tatlısını yapıp yiyeceğiz. Ee, bugünlük e, bugünkü videomuzun konusu bal kabağı doğrama, soyma, ondan sonra pişirme olacak. Allah nasip ederse şimdi başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önce de hiç kesmedim.
Geçen sene soyduk ya.
Ben soymadım ki.
Sen değil mi? Ahmet'le Halil soydu.
Ben soymadım. Evet. Bir tane daha büyük bıçak olsa çok iyi olur.
Orada leğen var. Mavi leğen var. Onu al da gel. Şeyin altında. Tamam sen al da gel.
Kabağımızın içi bu şekilde arkadaşlar olmuş. Biz de bunu şimdi güzelce soyacağız. Doğrayacağız ve leğene dolduracağız. Yarın annem Allah izin verirse pişirecek. Yarın pişirecek.
Hmm.
Ha, önce böyle böyle doğranıyor herhalde.
Onsan kabuğunu soy. Öyle kolay oldu geçen sene.
Hı. Halil, Halil Ustam da sağ olsun bizi düşünmüş. Kabak getirmiş. Getiriyorum birader, getir bakayım. Büyük bıçak getirdim. Senin o penguenin bıçağı vardı, ne oldu?
O büyük o bıçak yok hani, o bıçaklar yok ki büyükler.
Onlar koltuğun altında da.
Ondan kesme. Tır, tır, tırtıklı si tırtıklı siyah getireyim de siyahını çabuk.
Şundan da iyi soyulur. Bak Ahmet geçen sene bundan soydu.
Soyulur mu, kesilir mi? Bir parça daha aldık. Çekirdeklerini de bir tasa dolduralım da onları da kurutalım.
Ekeriz yine sene.
Ekilir mi bu?
Ekilir canım, ekilir. Allah izin verirse. Ömrümüz olursa.
Çok sert ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bunu bir daha doğrasam mı ki şöyle ortada?
Bir daha he, kes kes.
Şöyle.
Kolay olur o zaman. Ben de şundan şey diyeyim mi? Soyayım mı?
Hangisi ya?
Şu bıçağını.
Ama şeker olan hiçbir tarafı yok mu? Dur lan ayağım falan bıçaklandı.
Yok ya, bıçaklamam.
<laughs> Kabağını uzun.
Şöyle içini şöyle temizliyoruz değil mi şöyle?
Temizle temizle. Çekirdeğini sonra alırız.
Hı.
Her şeyi al içine. O olmadı daha.
Olmaz mı?
He olmadı. Ha, öyle al işte.
Ha, şu kop olan yerini alacağız öyle mi?
He he oraya alacağım. Kabak iyi koktu ama.
Annem kenardan talimat veriyor arkadaşlar. Biz de soyuyoruz. Bunun bir de şu dış kısmındaki yeşillikleri şöyle güzelce temizlemek lazım. Yoksa onun acılığı geliyormuş.
Aman. Şu bıçağla soy bak. Bu daha kolay soyar.
Böyle daha soymayacağım zaten, keseceğiz de. Hı. Evet.
Bunun da yemesi iyi de.
Soyması mı?
He işi zor.
Hmm. Soyulmuyor da kırılıyor.
Hı. Öyle bunu var ya babam keserine şey derdi. Koca koca kabak olurdu.
Normalde Halil Usta'nın kabakları da büyümüş ama tabi bize küçüğü denk geldi. Öyle mi Halil Ustam?
Adam söyledi ama. Kabak ufalmış demeyin dedi.
Çelik kayalarda da var. Koca koca da rengi sarı. Onların içi nasıl bilmem. Dışları sarı.
Ha, cinsindendir ya.
He, gördüm koca koca.
Biz de inşallah bahçemizde arkadaşlar bal kabağı da ekeceğiz. Nasip olursa. Şu anda daha duvarı yeni bitirdik. Kapıyı taktırdık ve altının betonunu attırdık. Kapımızı kilitledik geldik.
Şunun içine de.
Doğrayayım da keseyim.
Yo yo sudan geçireceğim ya ondan sonra şey. Doğru.
Soyması eziyetli biraz.
Temizleseydin hepsini bence.
Neyini? İçini mi?
Hmm.
Eskiden bu pekmezle pişerdi. Hinci iyi oluyor tatlısı. Ben hiç sevmezdim pekmezle pişer.
İçeride niye öyle marifetlerini biz hiç göremiyoruz ya?
Hiç sevmem ben pekmezini.
Gündüz izledik YouTube'dan da akşama bir tarif yapalım diye valla on dakikamızı çaldı hayatımızdan.
Yok lan böyle tatlı.
Kaymak böreği. Şimdi ne bu? Kabak böreği yapıyormuş.
Bundan.
Hmm.
Bunu kimisi sütüyle pişiriyor, kimisi pek... Ama pekmezle piştiğini bilirim.
Bir gün Hatay, Hatay'a gidersem inşallah o çıtır çıtırdan yiyeceğim.
He.
Çıtır kabaktan.
O kirece ıslanıyormuş.
Bıçağımız da samuray kılıcı gibi. Şu yeşilliklerini güzelce temizlemek lazım.
He.
Acı oluyor değil mi?
Mavursu gibi oluyor.
Biz de güzelce temizleyelim.
He.
Hı.
Bak Ali şu bıçağı iyi. Halil bak nasıl güzel kolay soyuyor. Şu bıçağı al sen.
Ben tırtıklı bıçağı sevmem, eğiliyor.
Bıçak geliyor sandım gözüme. Bunun pek bıçakla sıkıntısı yok da bunun biraz plastikle sıkıntısı var.
Geçen sene Emir iyi yiyordu bunu.
Pişmiş mi?
He, verdiydim ya bir poşet onlara da.
Bak böyle kalmayacak bak.
Hı.
Bak bak.
Nasıl almayacak?
Pişmez ki bu.
Ben de yarın pazardan alayım şöyle yarım kilo bir kilo diyordum.
Halamızın oğlu düşünmüş ya.
He, Allah razı olsun.
Bir dahaki geldiğinde belki biraz daha büyük kabak düşünür. Bunu izleyeceğini biliyorsun. Mesaj almıştır. Bıçak.
Acaba bunu tohumdan mı ektik yoksa çekirdek mi böyle bir şey mi ektik?
Hatice diyordu en iyi kabak oldu diyordu. Da herkese birer vermişler.
Hmm.
Saniye'ye, Gülizar'a, Fatmagül'e. Ben parasını vereyim dedim de o da şey. Herkese verdik dedi.
Biz de ekelim de.
Ee, ben de veririm vallahi, ne olacak?
Satarız ya. Satarız abi. Ne kadar bunun kilosu?
Sen görmeden ben veririm. <laughs> Ee, kimse görmeden.
Kimse görmeden diyor ha. Bak bir. Bunun kilosu ne kadar şu an?
Vallahi bilmem ki pahalı Aliş bu kabak.
Yarın pazardan öğreniriz kaç paraya.
Ben geçen sene şöyle bir kabağı Hibet Bacı'dan yüz liraya aldıydım. yüz milyona.
iki bin beşte bu milyon işi bitti, sen alışamadın kardeş.
Vallahi ben hiç aklım ermez. yüz milyon mavi para.
Milyon
Ama ne dur sen?
Ona yüz T L denecek aslında değil mi? yüz milyon, yüz lira denecek de ben demiyorum.
Aman anne sen öyle çok karıştırma. yüz milyon mavi para falan dedin mi? <clears throat> Daha Lidyalılara kadar gider bu iş.
Kalmadı canım. Kurbanın eti gibi size, size kel alıştık. Ben bunu evvel pek zor soyuyordum. Geçen sene bir soydunuz. Çekirdekler de pek iç açıcı değil gibi ama.
Yok, gayet güzel şey değil.
İyi mi?
tombul çekirdek var ya.
He, iyi, onu kurutalım da.
Bunu ekmeden önce sulandırıyor mu be?
Fadime abla yazık her sene verirdi rahmetli. Kabri cennet olsun.
Bunu nereye ekiyormuş, koya mı?
Koya kellermiş. Her sene iki pancar getirirdi. Bir de kabağın yarısını getirirdi.
Şimdi pişireceğim mi?
Yo yo, şekerini ıslatayım, sabahına pişireyim. Allah izin verirse kısık ateşe koyayım. Sabahına pişsin. Çok da şekerli iyi olmaz değil mi?
Hı.
İyi. Bunu var ya en iyi Şenay yapıyor.
Bir de çok pişirme bunu ya.
Ben onu beşi bilmem.
Ne yapalım ben şu, yarın Şenay ablayı transfer mi edelim?
İşte o güzel yapıyor. Geçen sene de yapmış getirdi ya bize, ben size güzel oluyor deyince.
Bunun üstüne bir de tahin döküyorlar.
Aynı şey olmaz.
He, ben de çok sevmedim. Şey, radyo indiği kadın tahin dökmüş. Abla kabak pişirdim getireyim de ye dedi. Ben istemez ne dedim ya, getirmiş. Bir de tahin dökmüş üstüne. De ben hani tahin severim ama kabağın üstünde pek sevmedim. Kabak iyi olur. Bunun herhal tazesi de pişer diye mi yazın? Pişer tazesi. Topak topak.
Ne ben ne bileyim ya.
Diye pişer canım. Pazarda da satıyorlar ya.
<laughs> Bize soruyor.
Hani o kadar yiyecek varken bunun da yemeğini yapma ya.
Vallahi iyi olur. Aman kabak iyi olur Aliş.
Ablamın pişirdiği neydi? Kabak çiçeği diye.
Gül.
Nasıl gül?
Gül, kabak gülü diller ona.
Bu kabağın gülü mü yoksa?
Hepsinin de aynı canım.
Ha.
Yani.
Sarı.
Hiç, hiç yemem onu ya.
Beyhan çok merak ediyor onu.
Ya.
Merak ne diyor?
He.
Hiç yemem onu.
Abam bir de doldurdu. Ben o iyi olur lan o sarımsaklı yoğurduna.
Yok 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 yok.
Ben severim.
Hiç hitap etmiyor.
Bir de kimi sonra şey katar.
Ispanağın dururken
Ha yarın ıspanak alalım, unutma da.
ıs- ıspanak dururken onu da yiyemeyiz.
He, ıspanak alalım.
Arkadaşlar böyle güzelce soyuyoruz. Tabi biraz zahmetli ama çok fazla sürmüyor işte gördüğünüz gibi.
Kabak ufak. Büyük olsa çok sınırlı.
Ne demek istiyorsun yani?
<laughs> Halil Usta anlar.
Niye bu kabağın küçüğü bize geldi? Hı? Niye?
Şaka yapıyorum Halil Usta. Sağ ol, Allah razı olsun, düşünmüş getirmişsin.
Video görse daha sekizde arar. <coughs>
Pişirdikten sonra atarız videoyu.
Verin benim kabağımı.
Senin kabak ne hallere düştü Halil Usta. Arkadaşlar inşallah güzel bir tatlı olur. Biz de yerik.
Cibine gitti. <laughs> Geçen sene çok yedik kabağı da bu sene daha siftahımız yok. Geçen sene Leyla abla da çok verdi. He, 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 yukarımızda Ali.
Onun sonra şekerimi neyi çıktı, o kendi pişiremeyince bize verdi. O soymuş, dolap buzluğa atmışmış.
Şeker mi varmış?
He sonra bu on diyordu, diyeti bozdum diyordu. De şey yorgun görünüyor. Dedim çok yorgun görünüyorum dedim.
Evet, hı hı.
Normal.
Şurada, şu da var. Ben ona bir poşet getireyim. Kabakları da yıkayayım geleyim. Çekirdeğe de bir tabak getireyim. Allah izin verirse.
Ben de aynı söyledim abi.
Kameranın önünden geçmedi mi?
Değil mi? Oraya da yolu açtın değil mi? Bak.
Aklım sakalında bıyığında var ama.
Sacımız yok herhalde onun.
Şimdi e, şu ne oldu buna? Bu da çok kayganmış ya.
Hiç şey yok. Vallahi şuradan pek bir şey çıkmıyor. Şuraya atalım.
Çekirdeklerini çıkarayım.
Çekirdeğine kabuğu karıştırdınız herhalde.
Evet, onu aldım. Çekirdek buna mı?
He, ay, e, poşette şey çıktı. Dur bir daha alayım geleyim bari. Yırtılıverdi. Sanki öteki poşete kıyamadık.
Bu kabak biraz daha büyüyecekmiş. Bak çekirdeğinden belli bak. Gördün mü?
Büyüyecek de kış geldi ya.
Bu sona mı kalmış?
Susuz kalmış olabilir belki. Olduğu yer belki susuz olabilir biraz. Ondan olabilir yani. Bak bu senin söyledin değil mi?
Aha, hayır.
Hangisi? Hayır. Benim.
Abi üstünde benim bıçağın izi yok ya.
Abi benim soyduklarım hep büyük. Videodan bakarız biraz sonra.
Şuna doldurun. Çekirdeğini de tabağa koyun da. Yerseniz yiyin, de şöyle on on beş kokotsa dünyanın kabağı olur. Allah izin verirse.
Ama çekirdekleri de tombul tombul ha. Bunlar ekilir öyle mi?
Ekilir canım. Kurutulur. Kurutuldu mu ekilir.
Tamam bunlar dursun da ekelim o zaman.
Tamam.
Tamam tamam bir elimi yıkayayım.
Evet arkadaşlar şu anda e, kabaklarımızı soyduk. Çöplerimizi poşete koyduk. Ve içinden çıkan çekirdekleri de bu şekilde seneye kendimiz ekmek için ayırdık bu şekilde kurutacağız balkona koyup. Ondan sonra şu anda tencerenin içine doğrayacağız. Doğrayalım. Gel birader.
Doğrayalım. Şundan mı iyi doğranıyor?
Aa.
O benim ama abi.
Tamam.
İyi lan bu da keskin. Ama pek ufak doğramayın.
Ne kadar mesela?
Gayrı kolay kaldı, ben de doğrardım da.
Şöyle.
Aman ufak o.
Şöyle.
İri doğrayacağım. He.
Şöyle.
Ha ha.
Şöyle.
Ha onu ikiye böl hadi. Ha.
Bunu sen şekere mi yatıracaksın şimdi?
He şekerini atayım.
Tamam. Çok kullanma şekeri.
Ha öyle.
Bu mu kolay kesiliyor bunun?
Ne kaldı? Şurada on iki gün var.
on iki mi? Kesilmiyor ki bunlar. Kim diyor?
Bıçak kötü oğlum.
Şu çok büyük mü oğlum?
Dörden böldüm onu.
Hayır, ikiye böldüm.
Onu bu, bu yandağını bir de ikiye.
Yani şu.
Ha o iyi, onu ikiye böl. Ha.
Evet. Böyle doğruyoruz arkadaşlar.
Şu içinde yani al, şu bak içinde şey var. Ha onu al.
Bir çıkmıyor.
Ha hal onu ikiye böleceksin. Salli çıksan ufak iri doğ, ufak doğruyor.
Ne olur mesela?
İri, iri iyi olur lan bu. Ha.
Sen bunu ne zaman şekere yatıracaksın?
İnç.
Tamam.
Tamam. At gayrı. Bak hele koca bir tencere olacak maşallah.
Evet.
Biz buna bereket diyoruz.
Küçük değil, küçümsedik ya.
Yok canım niye küçülsün? Allah'ım yedirmeyi nasip etsin. Bu şakası o işin de.
Şöyle yeşilini alalım.
Sen mi soydun?
Hangisini? Onu, onu alalım değil mi? Şu ayağımın yanında var onun.
Oraya ikiye ha. Vallahi doldu le.
Ha, ne bunlar niye böyle? Suya ıslatınca mı yeşil?
Sen yap.
Suya, suya ıslatınca mı yeşil çıktı ki?
Yok lan senin şeyi pek kesmedi ya bıçak. Derin almadı.
Hmm.
O nasıl bir yaklaşım ya? Suya ıslatınca nasıl bir yanda yeşilleniyor ya? Ya adam kendini aklayacak ya.
Sus bakayım. Al işte.
Hı?
Şu suda da elimi yıkayayım.
Boşa gitmesin hı?
Hı. Dur. Şurada yeşillikler görüyorum.
Nereye lan? Şöyle yeşillikler varsa ama.
Yani
İçine attın ama kestiğini.
Arkadaşlar şu anda ha, kestim içine mi? Tamam, pardon. Dur bakayım bir dakika. Arkadaşlar şu anda bu şekilde doğradık. Ee, annem bunu şekere yatıracak. Ee, şimdi onu çekelim.
Girdi.
Evet arkadaşlar şu anda şekerliyoruz. Anne dökelim şekerini. Pokemon bardağımızla. yirmi beş senelik var mı o bardak?
Var var.
yirmi beş senelik öyle mi?
Bir, o, ta Konya'ya yeni koştuğumuzda babam verdiydi buna Halil'e.
Vay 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 Pokemon.
Halil Pokemon'u severdi ya.
Pokemon bardağımızı da gösteren ne kameraya döküncü. O üç oldu.
İnsanların bu kadar ömrü yok. Gitmem ki acaba?
Bilmiyorum anne, sen bileceksin.
Çok şekerli olmasın. Bismillah. Hı,
Bardağı, bardağı getir, bardağı göster. Pokemon bardağı. Bir anne, hiçbir şey yok elimde.
hı.
yirmi beş seneliymiş arkadaşlar.
Daha fazla.
Pikachu ve eş.
Pikachu, Ash, Bulbasaur, Raichu, Pidgeotto. Hepsi var arkadaşlar burada.
Satan da öldü, alan da öldü diyelim size.
Evet bu şekilde aldık arkadaşlar. Ocağa koyuyoruz. Altını yakıyoruz.
Dur ya. <laughs> Üstüne bir kapak kapatı, kapatayım hadi.
<laughs> Çek anne de.
Hadi.
Heh, açtım koy lan.
Hah. Sabaha kadar dursun Allah izin verirse.
Böyle duracak.
He. Sabahına kızı.
Dur anne, kapağı kapattın, hemen onu bir açıklayayım.
Aç.
Sabaha kadar böyle kalacak diye. Hani açık mı şu an?
Ee, açık videoda.
Ne zamandan beri?
Sabaha kadar kalacak.
Kapağı kapatırken açıyordu zaten.
Ha, onu açıklayalım. Kapağı öyle cart diye kapattı. <clears throat> Evet arkadaşlar bu şekilde şekerledik. Yaklaşık dört bardak su bardağını gördünüz zaten, Pokemon bardağını. Onunla beraber dört bardak şeker attık. Sabaha kadar bu şekilde burada yatacakmış bu. Sabah bizle beraber uyanacak. Ondan sonra altını <laughs> ateşleyeceğiz. Ondan sonra e, yarın inşallah pişirirken çekeceğiz. Anne sabah mı pişireceksin?
Ya gitmezsen sabahına
Tamam, zamanın ben seni uyandırırım. Ee, sabah erkenden arkadaşlar bunu ateşleyeceğiz, altını harlayacağız.
Hoca Allahu Ekber dedi mi? <laughs>
Heh. Ondan sonra bu şekilde. Anne bu kapak da bunun değil sanki.
Onun değil o.
Değil değil mi?
Onun değil.
Belli canım. Ben başkasının diyor, diyor zaten.
Başka kapak. Ve onun değil.
Evet yani tenceremizin kapağı yok.
Tamam arkadaşlar.
Ama burada tencere setimiz var. Bu on senedir burada yatıyor. Kıyamadık. Annem.
Evet, ben, benim çeyizliyim arkadaşlar. Iraklı arkadaşlardan aldıydım bunu. yüz elli T L'ye. Çeyizlik. Çeyizliyim arkadaşlar ben o. Annem kullanmaya kıyamıyor. Ben otuz iki yaşına geldim, evlenmedim. Bundan sonra evlenirsem annem çeyizime koyacak onu. Bir otuz sene daha orada durur da ben gerisini bilmiyorum yani. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da şimdilik bu kadar olsun. Ama videomuzu e, pişirirken onu da çekeceğiz, ekleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanala abone ol, abone olup <laughs> kanala abone olup arkadaşlar e, videolarım videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Güzel güzel yorum yap, yorumlar yapalım arkadaşlar. Eleştiriye açığız. Her zaman bizi e, kanalımıza bekleriz. Köyde Gün Doğarken kanalına herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Evet değerli arkadaşlar. Şu anda e, sabah oldu. Biz de kabağın altını yaktık. Bu şekilde pişiyor. Allah nasip ederse şöyle bir saate kadar falan olur mu anne? Bak bakayım.
Bir saate kalmaz canım.
Bir saate kalmadan arkadaşlar mideye inecek bu.
Düşmüş bile.
Allah nasip ederse bunu hep beraber mideye indireceğiz. Ondan sonra bir yumurta koyduk, çay koyduk. Biz de buranın pazarıydı pazar günü. Sedirler pazarı. Buranın pazarına gittik. Pazar alışverişimizi yaptık. Ondan sonra e, bu videomuzu da böyle tamamlayalım arkadaşlar. E, herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı pazarlar. E, videomuzu biraz sonra yükleriz Allah nasip ederse. E, kabağımızı da yiyeceğiz Allah izin verirse. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.